Herkese merhaba, ben Cennet Kübra Özdemir. Bugün sizlere e, Sındırgı Belediyesi Hanımeli Çarşısı'nı tanıtacağım. Hanımeli Çarşısı iki bin on altı yılında Tarihi Şerif Paşa Meydanı'nda kurulmuştur. Burada kadınlarımız e, gelenek ve göreneklerimizi yansıtan el yapımı ürünler yapmaktadır. Yöreye özgü e, bazı gıdalar, mesela tarhan, tarhana, salatalık turşusu, e, saçaklı erişte gibi raf ömrü uzun yöresel gıdalar ile yöreye özgü tıbbi aromatik bitkilerin satışı yapılmaktadır. Burada kültürümüzü yansıtan bazı yöresel ürünler sergilenmektedir. Mesela e, yörük çadırı, daha sonra halı dokunan yerler. Bunlar da kadınların e, gazetelerle yaptığı el yapımı bazı ürünler. Sepet gibi, e, mesela bardak, oyuncaklar falan. Burası da aslında sahip olan Yadigadir halılarının yapıldığı yerdir. Yadigadir halılarının tarihi Türklerin İslamiyet'i kabul etmesi öncesine kadar dayanmaktadır. İsmini e, Balıkesir ili Sındırgı ilçesi Yadigadir Yörüklerinden almıştır. E, asıl ünü koyunlardan elde edilen ipliklerin kullanılması ve doğal ortamdan elde edilen keçi boyalarının kullanması sayesinde öne kavuşmuştur.